Hepinize merhabalar. Kanalıma Sayfalarla Yolculuk serisine hoş geldiniz. Peki bu seride ne yapacağız? Bu seride şunu yapacağız. Kültür, sanat ve edebiyat dünyasındaki birçok konuyu inceleyeceğiz ve yazarlarla, kitaplarla aslında haşır neşir olacağız. Bugünkü ilk bölümümüzde peki neler var? Yaz aylarında okunacak kitaplar. Ben 3 tane kısa ve akıcı kitap, 3 tane de klasik olmak üzere toplamda 6 tane kitap sizlere önermek istedim. Böyle tatile gittiğimizde hemen çantamızı atıp okuyabileceğimiz, rahat rahat keyfimizi sonuna kadar çıkarabileceğimiz birçok kısmıyla çok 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 güzel olan size 6 tane kitap önereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi iki kısma ayırdım. Az önce de açıkladığım gibi bir kısa ve akıcı kitaplar, bir de klasikler olmak üzere. Şimdi kısa ve akıcı kitaplarla başlayalım. Şimdi Paulo Coelho'nun Simyacı adlı kitabı var. Resimde de gördüğünüz üzere. Simyacı, hayallerinin peşinden gitmenin ve kendi kaderini bulmanın ilham verici hikayesi olarak tanımladı. Çok akıcı ve kolay okunan bir kitap. Asla ağır bir dil yok ve gerçekten sürükleyici ve sonu güzel giden bir kitap diyebilirim. Ve yaz tatilinde de kesinlikle böyle kumların üzerine uzanıp daha okuyabileceğimiz bir kitap bence keyifle ve sevgiyle okuyabiliriz. Daha sonra Martı, Richard Bach'ın kitabı. Bu kitap gerçekten ama tam böyle sahil kenarında oturup kesinlikle böyle martılar uçuşurken derinlemesine okuyabileceğimiz bir kitap. Çok uzun bir kitap değil. Zaten resimler bol bol içeriyor ve bol bol o betimlemeyi, o şeyi hissettiriyor aslında insana. Ve o martılar da uçuşurken, ederken o kadar güzel bir yapı oluşturuyor ki bence en keyif alacağımız yazın okurken ki kitaplardan biri açıkçası. Ve kesinlikle de bunu öneriyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Yaz saatini kesinlikle her yönüyle çok yakışan bir kitap. Sonra Talat Kırış'ın Uzak Deniz Küçük Yağmur benim de son okuduğum kitaplardan bir tanesi. Gerçekten güzel öykülerden oluşuyor. Doğa, insan, deniz temelinde oluşan birçok hikaye, aşk konusu içeren öyküler var. Gerçekten kaliteli bir dil ve birçok dille harmanlanan öyküler var. Kesinlikle tavsiye ederim ve tatilde böyle huzur içinde okumak istiyorsanız ve ben işte böyle kısa kısa öyküler şey diyeyim ve böyle güzel olsun diyorsanız kesinlikle bu kitabı öneririm. Çok çok güzel bir kitap.
Şimdi klasiklere geçeceğim. Klasiklerden de 3 tane kitap önerdim ve benim favorilerimden biri olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabı var sırada. Türk Edebiyatı'nın önemli klasiklerindendir kendisi. Yani çok önemli bir yere sahiptir. Böyle zaman olarak, toplum olarak çok önemli bir yere sahip Tanpınar'ın yazdığı kitap ve yazın bence kesinlikle okunacak, kesinlikle kafa yorulacak bir kitap. Ve Tanpınar'ın yazısı da buna çok çok uygun. Ve ben de kesinlikle çok tavsiye ederim. Bence yazın okunabilir. Daha sonra Fransız Edebiyatı'na geçelim, Türk Edebiyatı'ndan. Bernard de Saint-Pierre'in Pauline Virginie'si. Egzotik bir ada var burada. Bu adada geçen saf ve dokunaklı bir aşk hikayesi burada var. Sonu birazcık trajik bitiyor, bunu kabul edelim. Ancak o kadar güzel bir dil var ki, o kadar tatlı, o kadar böyle insanın içini böyle kıpır kıpır eden bir dil var ki kesinlikle yazın okunulabilecek aşk hikayelerinden bir tanesi diyebilirim. Mutlaka okunmalı. Ve ben de bunu tavsiye ediyorum. Ben de yazın okumuştum. Daha sonra son kitabım olan bugünkü Frances Hodgson Burnett'ın Gizli Bahçesi. Bir kızın aslında maceralarını konu alıyor ve en sonunda kendi o hem iç yolculuğu, iç çatışmalarıyla hem de işte çeşitli o kapılar, bahçelerle bağdaşlaştırılan doğa ve iyileşme temalarıyla birlikte aslında yazın okunabilecek, doğa içinde okunabilecek daha doğrusu, hem yaz hem de doğa içinde olarak düzelteyim bunu. En, en, en iyi kitaplardan ilk ona net bir şekilde girer. Çünkü bunu eğer ki doğa içinde okursanız o kadar iliklerinize kadar hissedeceksiniz ki bunu. Gerçekten yani ben çok zevk almıştım. Ben de doğa arasında okumuştum ki iyi ki öyle yapmışım. Çünkü o kadar derinlemesine zevk aldım ki o kadar yani. Çok mutlu olmuştum. Ama size de tavsiye ediyorum mutlaka, bence yaz tatilinde böyle çantaya atıp ya doğada ya sahilde okunabilecek ya da evimizin geniş bahçesinde okunabilecek mükemmel olaylardan oluşan kitaplardan biri diyebilirim. Sonraki bölümlerde daha fazla içerikle karşınızda olacağım. İşte yazarlarla, kitaplarla, işte sanat eserleriyle, kültür alanında, dillerle o kadar çok haşır neşir olacağımız konu var ki. Bugün sadece bunlardan bir tanesi olan ya, aslında yaz aylarında okunabilecek kitaplar başlığı altında bir konu açtım. Ve sizlere bugün sunumunu yapmak istedim.
Peki siz neler okumak istiyorsunuz yazın? Bunu da mutlaka yorumlara yazmayı ve abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Lütfen, çok buna ihtiyacım var gerçekten. Ve beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bol bol kitapla kalın.